Evet, soğanımı doğradım. Burada da bunu gördüğünüze göre anlamışsınızdır. Ezogelin çorba yapacağım. Pirincimi, bulgurumu, mercimeğimi yıkadım güzelce. Şimdi tavaya yağımı koydum. Soğanımı atacağım, kavuracağım. Sonra sırasıyla koyup güzel bir ezogelin çorbası yapacağız. Evet, soğanımı kavurdum. Şöyle salçamı da attım. Biberli domates karışık. Kavuracağım. Hemen mercimeğimi atacağım, bulgurumu, pirincimi. Evet, şimdi fırına bir de sebze vereceğiz ezogelin çorbanın yanına. Soğan, patates, havuç, brokoli, karnabahar. Hepsini güzelce şimdi soslayacağız, yağlayacağız, baharatlandırıp doğru fırına gidecek. Sarımsaklı yoğurtlu olur. Bir de çorba. Bugün hafif geçireceğiz. Evet, şöyle güzelce baharatlayıp, yağlayıp, tuzlayıp şey vardı hani oyun vardı ya, yağladım, tuzladım, tereyağının altına koydum. Benden önce konuşan yesin tıp denirdi. Öyle bir oyun vardı. Küçüklüğüme gittim ya. Evet, ben de fırına gönderiyorum. Evet, şimdi elmalı kek yapacağız. Elmalarımı şöyle küp küp doğradım. Şimdi burada da 3 yumurtayla 1,5 su bardağı şekeri güzelce çırptım. Ondan sonra 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ koydum. 2 su bardağı unu ekledim. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şimdi şöyle bir kaşık da tarçın ekliyorum. Güzelce çırpacağım. Ondan sonra da içine elmaları ekleyeceğim. Borcama koyup fırına atıp pişireceğim. Evet. Şimdi şöyle elmalarımı atıyorum. Ve şöyle de güzelce karıştırıyorum. Tabii ben kapatayım, böyle karıştırayım, böyle karıştıramayacağım rahatça. Borcamımı da yağladım, borcamıma dökeceğim. Evet, şöyle güzelce karıştırdım küp küp elmalar içinde. Şimdi borcama döküyorum. Evet, böyle borcamıma koydum. Şimdi fırına. Evet, kek güzelce kabardı, çıktı. Biraz soğusun, servis edeceğim. Servis ederken de üzerine pudra şekeri serpip o şekilde servis edilebilir. Ayrıca içine bir su bardağı ceviz de koyabilirsiniz siz. Ben de ceviz olmadığı için koymadım.
Evet, yeni bir günden mutfaktan hepinize merhaba. Poğaça hamurumu yoğurdum. Bugünün menüsünde poğaça, kısır yapacağız. Öyle gün menüsü gibi olacak. Bir de havuçlu tarçınlı kek yaparım. Bu şekilde olacak. Evet, hamur gayet güzel bir şekilde kabardı. Şimdi şekil verme faslında. Şöyle peynirimi de çıkardım. Güzelce peynirli bir şekilde yapacağız. Evet, kekimiz güzelce pişti. Şimdi çıkardım. Birazcık dinlensin, ondan sonra ters çevireceğiz. Evet, şimdi kısırımızı yapıyoruz. Kısırı çünkü herkes seviyor. Miray zaten kısır diye duyunca havalara uçtu. Şöyle ablam şimdi kıvırcıklarını doğruyor. Burada poğaçalarımız şöyle bir posta pişmişti. Şimdi ikinci posta pişti. Bir posta daha, iki ölçü yapmıştım. Kekimiz de pişti. Çayımızı da koyduk. Afiyetle yiyeceğiz. Evet, ablam bir yandan doğruyor. Şimdi ben de şöyle o doğrarken tuzunu, şöyle baharat olarak da karabiberini, çocuklar da yiyeceği için acının gerisini tabağımıza koyarız. Evet. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Nar ekşisi, limon suyu koyacağım. Sıvı yağı zaten salçayla birlikte kavurmuştum. Şimdi ben bir karıştırayım bunları. Evet, mutfaktan hepinize merhaba. Flaşla birlikte bir çekim yapıyorum. Çünkü elektrikler gitti. Robot süpürge de çalışıyor bu arada. Günün menüsünü dedim çekeyim sizlere de. Şöyle sulu köfte yapacağız. Buraya yağımı koydum. Soğanlar doğrandı. Güzelce hazırladık malzemeleri ablamla birlikte. Havucunu, patatesini şimdi sırasıyla hepsi birleşecek. Elektrik kesintisi zaten önden bitirmişlerdi. 1 ile 3 arasında elektrik yok bugün. Elektrik olmayınca da sanki dünya durmuş gibi oluyor alışınca. Evet, ben ara ara çekerim size.
Evet, elektriğimiz daha hala gelmedi. Hemen hemen sulu köfte olmak üzere. Buraya da karnabahar koydu ablam. Karnabahar oluyor. Şöyle. Evet, ablamlar da Batuhan'la mangala oynuyorlar. Mangalayı bilen var mı bilmiyorum. Osmanlı oyunu. Osmanlı zamanında oynanıyormuş. Zeka ve strateji oyunu. Şöyle. Böyle kuyular var. Bir taraf senin hani kalen gibi, bir taraf karşı tarafın. Böyle saya saya atıyorsun. Hani kuralları var. Belli kurallar doğrultusunda oynanıyor. Evet. Bakalım kim yenecek. Ablamdan öğrendik. Gerçi bu oyunu ablam öğretti bize. Ablamın hatta şeyi var. Biri ikinciliği var. Yarış yapmışlardı hani. İkinciliği var hani şey olarak. Evet. Yine oynayacağım.
Evde bir şey almak lazım.
Ne alacaksın aşkım? Ne almak istiyorsun?
Çakmak doldurma lazım.
Ha, çakmak. Evet, şimdi pilavda sıra. Basmati'den yapıyoruz. Evet, şimdi tiramisu yapacağım. 5 yumurta, 1 su bardağı şekerimi koydum. Şimdi güzelce çırpılacak. Evet, şimdi şekerimle yumurtam güzelce çırpıldı. Şöyle 1 su bardağı kadar unumu ekliyorum. Ondan sonra şöyle 1, 2, 3 kaşık da kakaomu ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilyamı koyacağım. Sonra fırına, kalıbıma koyup fırına atacağım. Pişecek güzelce. Burada da muhallebisini hazırlıyorum. 2 tane yumurta sarısını koydum. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya. Şöyle 1 litre de sütümü ekleyeceğim. Muhallebi olacak. Muhallebim ılındıktan sonra da içine 200 gram labne peynirimi ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Evet, şöyle şimdi kekimi güzelce çırptım.
Kabıma koyacağım, fırına atacağım. Ondan sonra pişireceğim. Evet, şimdi muhallebim biraz ılındı. Labnemi ekledim. Güzelce şöyle blenderdan geçireceğim. Çırpıcımı çıkarayım. Blenderla bız bız yapacağız. Kekimi de ortadan iki mi kessem ya da sadece üstüne mi döksem karar veremedim. Ya da ortadan iki kesmeyeyim, direkt üstüne dökeyim. Bakayım bir karar verince size de söylerim. Evet, kekimi ortadan ikiye kestim. Bunu da yapacağım çünkü akışkan olduğu için dağılma yayılma olayı olabiliyor hani muhallebisinde. En azından donarken böyle biraz daha şeyli olur. Buraya da granül kahvem yoktu. Üçü bir arada da şöyle yapacağım. Şimdi içine dökeceğim granül kahveden. Ondan sonra muhallebisini dökeceğim. Şimdi muhallebimi koydum. Şimdi keki üstüne koyacağım. Kalan kahvemi de koyacağım. Şimdi karnabaharları yumurtaya buluyor ablam. Oradan da una buluyor. Sonra böyle kızartıyoruz. Kızarmış halini de şöyle göstereyim. Karnabahar. Böyle çok lezzetli oluyor. Üzerine bir de sarımsaklı yoğurt mis. Bandır bandır ye. Evet, mutfaktan hepinize merhaba. Annem biz şey diyoruz, <clears throat> cırtla diyoruz. Buna akıtma da diyorlar. Krep de diyorlar. Karbonatla birlikte hani yapılıyor.
Süt, yumurtası var.
Süt, yumurta, su.
Su. Evet.
Un, su, tuz değildi değil mi sadece?
Ben bunlardan da koyuyorum.
Hı.
Güzel oluyor.
Evet, karbonatla birlikte böyle çevire çevire pişiriliyor.
Az konuyor karbonat.
Evet.